Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Last Moon. Evet, uzun zamandır ilk defa bu kadar çok dikkatimi çeken bağımsız bir yapımla karşılaştım. Henüz oynamadım. Sizlerle birlikte ilk defa göreceğim. Tam anlamıyla sanatsal açıdan beni çok etkiledi. Ve tür olarak da bir Rio oyunu. Maalesef iki bin yirmi beş yılında piyasaya sürülecek. Hemen ayarlar kısmına bakalım. Ekstradan bir grafik ayarı var mı diye kontrol ediyorum. Yokmuş. Lafı fazla uzatmayacağım. Start the journey diyorum. Bu arada ana menüsündeki arka plan oraya çok benziyor. <laughs> Belki gönderme yapmışlardır, bilemem. Evet. Böyle bir kristalin içerisindeyiz. Uyan küçük kül. Uyanalım bakalım. Vay vay vay. Yalnız biz eğer külsek bu çevredeki kırmızılar da herhalde başka küller mi oluyor? O kısmı anlayamadım. Yani grafik olarak var ya, muhteşem görünüyor. Bakalım gameplay bize ne vaat ediyor? Hep birlikte görelim. Ha, bu arada oyunda gece gündüz döngüsü varmış, bilginiz olsun. Ay kıpkırmızı. Ağaçla ilgili bir durum var sanırım. Oo, direkt ortam değişti. Abi şuraya baksanıza renklere falan. Çok üst seviye ya.
Kahraman tepeleri. Oo. Seslere falan da önem vermişler. Bak bak bak. Kimler gelmiş buraya? Cesur bir cesur bir kor if ağacını kurtarmak umuduyla yanmaya hazır mı? Hazır mısın daha doğrusu? Hani ateşin sönmeden ne kadar ileri gidebilirsin? Belki de sana katılmalıyım ki bu düşüşünü göreyim, hayran kalayım. Bu arada yeterince anima toplarsan benim güçlerimi kullanabilirsin, açığa çıkartabilirsin. Hadi ilerle bakalım küçük kül. Aha, kılıç kalkan. Bak bak bak. Hah. Eğer savaş sırasında ölürsen bu ateşi yak. Ondan sonra hani bu sisler arasındaki bir beacon, yani işaret gibi, hani deniz kulesi gibi düşünün. Onlar misali sana yardımcı olacaklar. Böyle şairane bir şekilde anlatmaya çalışmışlar. Aa, kısacası burada oyunumuzu kaydediyoruz. Öldüğümüz zaman tekrar buradan başlıyoruz. Oo, ozanlık da var. Çok güzel lan. Geceyi bekle diyor. Şu anda kılıç ve kalkanımız var. Abi çok şeker duruyor her şeyle birlikte. Menüler dahil yani. Devam edelim bakalım. Yani gamepad çok güzel titriyor bu arada elimde. Blue Forest. Lunar Glow'un çok zayıf. Düşmanları vurarak onu tekrar geri kazan. Şu sol kısımda bizim ay şeklinde var ya böyle. Onu doldurmamız gerekiyor. Düşmanları döverek. Lunar Grove sayesinde şey yapabilirsin. Yaralarını sarabilirsin. Yani heal yapacağız kendimize. Wow. Oradan geçmeyelim. Ha, mecbur oradan geçecekmişiz. Ha, koşma da varmış. Güzel.
Seline'e ulaşalım. Tamam. Uzaktan bir şeyler atıyor ama. Burası kapalı. Dodge da yapabiliyoruz. Ay! Tam yapacaktım, yapamadım. Şunu çekelim. Öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Şurayı bir deneyelim. Bunları yok edemiyoruz bu arada. Sanırım iyi, gerekli olan ekipmanımız yok onun için. Ay ay ay. Burada bir şey var. Parlıyor sağda. Aa, blok varmış. Nice. Hmm, root'ları bu şekilde yok ediyoruz. Anladım. Hemen kasaya koşalım. Allah'tan stamina yok. Bir tane rune bulduk. Ee, bu rune'u kullanarak şey yapacağız. Bariyer yapıyormuşuz kendimize. Ama sadece campfire'da alabiliyormuşuz. Sanırım şurası açıldı. Eyvah. Şimdi de Blue Forest'a geldik. Gerçi az önce orada değil miydik? Aha. Animasyonlar, çizimler, sesler. Yani her şeyiyle süper ya.
Parşömen bulduk. Parşömen bildiğiniz haritaymış. Oo, harita bile güzel lan. Çok iyi. İşte bu ya. Anlaşılır, güzel görünen. Hemen rune'u alalım. Efendim, heal. Hmm. Heal yaptıktan sonra geçici olarak bariyer sağlıyormuş. Bayağı bir şey alınıyormuş oyun esnasında. Okey. Buralar portal gibi bir şey sanırım ya. Devam edelim. Kuzey, güney dolaşıp duruyoruz. Oo. Ay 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 ay. Bu kadar mı? Bir şey yok mu başka? Ah, kasa varmış. Aha, Lunar Fragment bulduk. Birileri muhtemelen bir şeyler yapacaktır bununla. Full enerji dolu. Hmm, birleş, ikisi bir araya geldiği zaman baya böyle bir şey oluyormuş, parıldıyormuş vesaire. Bu ayın yok olmasıyla birlikte, yıkımıyla birlikte buraya düşen parçalardan bir tanesi, taşlardan. Abi oyun çok güzel ya. Bir an önce tam sürümü çıksa da oynasak keşke. Şimdi düşmanlardan e, anima şey yapabilirsin, çekebilirsin diyor. Benim gerçek gücümü şimdi kullan diyor. Vay. Böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi burada ne var? Burada bir mekanizma var. İlerleyelim. Abi çok güzel ya. Ha, bu mekanizmayı çalıştırmamız gerekiyor. Topladığımız kristaller ne işe yarıyor acaba? Büyük ihtimal upgrade yarama için işimize yarayacak.
Aha, yine gece oldu. Buradan dodge yaparsak geçeriz. Evet. Aha. İlk boss'umuz. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Uyuyordu, uyandırdık. Sinirlendi o da haliyle. <laughs> Ya animasyonlar bayağı iyi be. Oo. Tamam. Devam et. Selena Gatekeeper. Selena'nın bekçisiymiş bu. Oha. Biz gücümüzü niye kullanamıyoruz? Ha, şimdi kullanabiliriz. Nice. Direkt yok olmuyor. Güzel. Moon Essence bulduk. Yani Ay Essence'i. Yani bu yozlaşmış yaratıkların içinde gezen güçlü bir esans işte vesaire. Hmm. Lunar kristalleriyle bir ilgisi var. Deneriz. Burada ne var? Gizli bir yer buldum. Aha, bura gizli bir yer değilmiş ki. Shortcut'mış. Buradan geçelim. Heh, sonunda köye geldik. Aa, bakın burada şeyler var. Kasaba gibi bir yer burası. Sonradan buraya insanlar toplayıp <clears throat> burayı canlandıracağız. Eski haline geri getireceğiz sanırım. Upgrade'ler vesaire. Gündüzü bekleyelim bakalım. Hmm, tamam. Beni buldun sonunda. Beni özgür bırak. Ha, az önce aldığımız Corrupted Moon Essence'ı burada kullanacağız. Demek ki bu kristaller bu şekilde yok oluyor.
Vay vay vay. Merak ettim. Normalde konuşurdum da. Şu anda burada ne olduğunu merak ettim. Abi çok güzel görünüyor ya. Baksanıza efektlere falan. Ve joystick mesela titriyor biliyor musunuz onlar yanarken bile. Eyvah eyvah. Ay. Boss. Big Boss. Gölgelerin titanı. Eyvah. Ay ay ay. Ay ay. Ben bunu geçemem. Çok zor. Hemen gücünü doldur. Abi çok zor bu. Ay bu kaç tane atıyor? Eyvah. Ya bu çok zor be. Yapma ya.
Niye bu kadar zor, zor yapmak zorundasınız ki? Şey kullanabilir miyim? Ay ay. Şu süper gücümü bekletiyorum bilerek. Bu çok psikopata bağladı bu arada. Ben süper gücümü kullanayım. Ne olur ne olmaz. Eyvah. Ay bu ne yapıyor? Hadi. Yes be. Zevkliydi ama bayağı zorladı yani. Saçma bir zorluğu yoktu bu arada. Oy. Kuyuya düştük. <laughs> Wishlist var burada. Çok iyi. <laughs> Onlara sonsuz minnettarlığını sunmak isteyenler diyor, gelsin bassın buraya. Erken erişimli. O yüzden şöyle bir... Neyse. Oyun böyleymiş. Vallahi acayip hoşuma gitti ya. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama muhteşem ya. Ha tabii bilmiyorum, belki ilerleyen bölümlerde biraz şey olur, ne derler ona. Böyle sıkıcı bölümler falan ortaya çıkma ihtimali var.
Hmm, burayı neden temizledim ki? Neyse. Oyun böyleymiş. Siz ne düşünüyorsunuz? Valla destek vermek için ben wishlist'e ekleyeceğim direkt. Söyledikleri gibi. Çünkü o, o önemli bir şey. Ve çıkacağı ilk günü de sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Özlemişiz bu tarz bağımsız yapımları, üzerinde emek olan, saçma sapan co-op online olmayan oyunlardan bahsediyorum. Severek, hani aşkla yapılan oyunlardan bahsediyorum. İşte şu anda karşımızda gördüğümüz oyun onlardan bir tanesi. Kendinize iyi bakın efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.